Herkese merhabalar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Gerçekten sizleri muhteşem bir bölüm bekliyor diyebiliriz. Sezon finali bölümü olacak arkadaşlar. Hudutsuz Sevda önümüzdeki sezonda da biliyorsunuz devam kararı aldı. Sizler Hudutsuz Sevda'da en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Ayrıca böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Muhteşem bir dizi, umuyoruz ki yıllarca devam eder. Aksiyonun hiç eksik olmadığı bir bölüm de bizleri bekliyor olacak. Bakalım Halo ölecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, Halil İbrahim mahkeme çıkışında vuruluyor ve durumu kritik olacak ve büyük bir ihtimalle de bu sezon belli olmayacak yaşayıp yaşamayacağı. Ben açıkçası ölmeyeceğini düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Zeynep kafasına koyduğunu yaptı ve Halil İbrahim'i boşadı arkadaşlar. Ama merak etmeyin, önümüzdeki sezonki bölümde mutlaka Halil İbrahim ve Zeynep tekrardan barışacaklarını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.